Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'deki sosyal yaşamda ilginç gerilmeler, ilginç iniş çıkışlar var ve ben bu sosyal hayatla alakalı, özellikle kadın erkek ilişkileriyle alakalı çok kafa yormuş, bununla alakalı gençlere tavsiyeler vermeye çalışmış. Hatta bildiğiniz üzere Feminist Dünyada Erkek Olmak isimli kitabı çıkartmış bir dostunuz, bir kardeşinizim. Şimdi bugün sizlerle bu çerçevede biraz siyasal İslamcı arkadaşların, özellikle radikalleşmeye eğilimli olan erkek arkadaşların gözden kaçırdığı ve sonradan pişman olabilecekleri bazı gerçeklere değinmek istiyorum. Bazı nacizane tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Lütfen takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık fikir muhabbeti yapmak istiyorum.
O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Arkadaşlar, Türkiye'de ne yazık ki aile kavramı gençlerin üzerinde, o geleneksel aile kavramı gençlerin üzerinde bir baskı yaratıyor ve bu baskının daha sonradan nerelerden patlak vereceğini tahmin etmek imkansız. Öyle ki Türk genci yetişme çağında ailesinin baskısıyla yetişiyor. Özellikle muhafazakar arkadaşlarda, özellikle erkek arkadaşlarda, kadınlarda da baskı var ama onlar bir şekilde kendilerini yetiştirmeyle, bir şekilde Türk kültürünün, aile yapısının onları o şekilde benimsemesiyle hayatlarına düz bir şekilde devam edebiliyorlar. Onların o çizdiği yolda ilerlerse. Fakat erkekler hem yetişme çağlarında babalarının agresif tavırlarıyla eziliyorlar. Hem erkeklik huyları, erkeklik eğilimleri, erkeklik, onları erkek yapan baskın özellikleri ellerinden alınıyor. Daha sonra evlenme çağına, kız arkadaş hatta elde etme çağına geldiklerinde bunun dini olarak uygun olmadığı baskısını görüyorlar. Kendisine bir kız arkadaş, kendisine bir nişanlı, kendisine evlenecek bir kadın bulmak için dahi ailesinin ona bir tavsiyede bulunmasını bekliyorlar. Yani insan kendi evleneceği eşini dahi seçemiyor. Gençler seçemiyor. Özellikle erkekler, al sen bununla evlen dedirttiriliyor. Sonra bu çocuk 20'li yaşlarına, 25'li yaşlarına, hatta bazı ailelerde, ekonomisi iyi olmayan ailelerde 30 yaşına gelene kadar eline bir tane kadına eli değmiyor. Kızlarla nasıl konuşacağını bilmiyor. Kızlarla nasıl diyaloğa gireceğini bilmiyor. Kadınla nasıl münakaşa edebileceğini, nasıl ona iyi davranacağını, nasıl iyi hissettireceğini, sorunları nasıl çözebileceğini öğrenmiyor. Daha sonradan bu birikmiş eksiklikler bu arkadaşın hayatına kabus gibi çöküyor.
Kabus gibi çöküyor ve böyle de bitmiyor. Daha sonradan bu kabusu aynı devir daim şeklinde kendi eşi olacak kişiye aileyle birleştirilmiş ve sonradan hiç tanımadan birbirleriyle birlikte olmuş, hayat kurmuş eşine baskı olarak yansıtıyor. Sonra çocuğu oluyor, çocuğuna baskı olarak yansıtıyor ve bu baskı sürecinde aynı Amerika'daki radikal Amişlerin veya Amerika'daki radikal daha böyle Ortodoks Yahudilerinin, bu Hasidik denilen daha radikal Yahudilerin hayat stilini İslam hayatımızda görmeye başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi İslam'ın geleneksel o Orta Çağ dünyasında evet, erkeklere çok ciddi üstünlükler sağlanmış. Erkekler her zaman kadınlardan üstün gösterilmeye çalışılmış. Böyle bir hayat tarzı benimsenmiş o zamanki sosyal hayatın döngüsünde. Hatta öyle ki erkeklere 4 kadınla resmi olarak evlenme izni verilmiş ve sınırsız cariye alma şansı verilmiş. Alabilirsin demiş. Sınırsız cariye ve bu cariyeleri istediğin gibi cinsel arzuların için kullanabilirsin şansı verilmiş erkeklere. Fakat kapitalizmin radikal böyle tırmanmalarından sonra çok hızlı İslam dünyasına o medenileşmenin ve kapitalizmin getirdiği özelliklerden sonra bizim de Avrupa medeniyetine çok yakın olmamızdan ve sürekli Avrupa reformları yapmamızdan sonra Türk erkekleri bu geleneksel ben çok kıymetli birisiyim, kadınlardan daha üstünüm algısının yanında ya ben tam olarak ne yapacağım, nasıl olacak, hayatımı geçirmeye çalışırken hiç normalde işte ergenlik öncesi, ergenlik sırasında o 13, 14, 15 yaşlarında evlenebiliyorken 30 yaşına kadar paranı kazanmadan evlenme veya evlensen dahi sonradan çoluğuna çocuğuna bakamama döngüsüne girme, o asgari ücretle sürme döngüsüne girme olayından dolayı erkeklerin kafası çok karışık durumda. Özellikle dediğim gibi muhafazakar Türk erkeklerinin kafası çıkmazda. Çünkü adapte olamıyorlar. Çünkü kendilerini tanıyamıyorlar. Çünkü var olan o geleneksel düşüncelerle şu anda içinde yaşadığımız dünyanın çatışmasında bir sıkışıklık içerisindeler. İşte böyle ortamda ben de şunu söylüyorum. Sevgili dostlarım, bizim de çok radikal İslamcı arkadaşlarımız oldu. Bizim de çok radikal muhafazakar ailelerde yetişmiş dostlarımız oldu. Fakat bu dostlarımızın 25, 26, 27 yaşına kadar böyle ailelerinin kurduğu kurallara uymaya çalışırken harcadıkları hayatları birazcık ayaklarının üzerinde durmaya başladıktan sonra biraz gerçeklerin aslında bu kadar sade ve böyle insanı baskılayan tarzda olmadığını anladıklarından sonra, yani hayata katılıp böyle ailesinden uzaklaşıp kendi ayaklarının üzerine dünya tanıdıktan sonra hiç de böyle sürekliliği olan bir tarzda ilerlediğini göremiyorsunuz. Öyle ki çok fazla arkadaş tanıyorum.
Kendileri 30'lu yaşlarına kadar hayatlarını ne yazık ki boşa harcamışlar bu konuda. Ne eğlenmeyi anlamışlar, ne böyle o karşı cinsle diyalog kurduğunuzda içinizde kıpır kıpır bir şey olur ya. Ya burada illa cinsellikten bahsetmiyorum. O kadınla ilişki böyle diyalog kurduğunuzda, ona böyle ufak güzellikler yaptığınızda aldığınız feedbackler, bunların hiçbirisini yaşayamadan geçirdikleri 20'li yaşlarda sonra evliliklerinden sonra tatmin olamama ve evliliklerinden sonra metres hayatıyla 3. 4. kadınlarla oraya buraya koşarak kaybettiğim zamanı yakalamaya çalışma böyle tarzında hayatını mahvetmiş. O arkada bıraktığı zamanı bir zaman kaybı olarak ömrünün en güzel yıllarını boşa harcamış insanlar olarak kendilerini gördüklerine çok şahit oldum. O yüzden genç arkadaşlar beni takip ediyordur. Ben sizin genç arkadaşlara söylüyorum. Abiniz sayılırım ve benim erkek kardeşim olsa kendisiyle, hatta yani yakın kardeşlerimiz var, böyle konuşuyoruz. Benim onlara tavsiyem şu olurdu. Abi, sizin hayatınızı sizden başka daha iyi anlayabilecek kimse yok. Kendi hatalarınızı kendi verdiğiniz kararlarla yapmalısınız. Çok ciddi, iyi, güzel, muhteşem, yakışıklı, böyle hayatta başarılı olma potansiyeli insanlar gördüm. Arkadaşlarım vardı. Bu arkadaşlarım kendilerini tarikat peşinde, kendilerini böyle radikal siyasetçilerin, hocaların peşinde harcayıp bütün potansiyelini eritip sonradan hiç de hayal etmedikleri gibi oldukları, o geldikleri yerle yüzleştiklerini gördüm. Böyle olmayın. Başkalarının kuyruğunda beta bir hayat yaşamayın. Babanızın, ananızın sizin üzerinize kurduğu baskıyı benim düşünceme göre kırmanız lazım. Kendi iplerinizi, kendi hayatınızı kendi elinize almanız lazım. Kendi kendinizi yönetme şansını başkasına vermeyin. O kendi kendinize yönetme erdemini gösterin. Çünkü gerçekten anneniz babanız da dahi olsa sizi sizden başka daha iyi düşünebilecek, daha iyi karar verecek kimse yok. Bak dedim ya, hata yapsanız dahi kendi hatanızı yapmak çok kutsaldır. Bugün 20'li yaşlarda annenizin babanızın baskısıyla hayatı tanıyamamak, tamam mı? Ve sonra o tanıyamadıktan sonra pişman olup bütün her şeyi, bütün öğrendiklerinizi sil baştan yapıp daha uçuk bir hayat yaşama ihtimaliniz çok ama çok fazla. Oysa ki 20'li yaşlarda özgür davranın, hatalarınızı kendiniz yapın. Eğer ki gerçekten de bir hata yaparsanız, abi sonuçta hadi Müslümanlık siz için bu kadar önemliyse tövbe kapısı her zaman açıktır, değil mi? Tövbe edersiniz madem ya bu taraf daha doğruymuş diye kendinizi öyle toparlarsınız. Ama geçmişte tövbe edecek bile şansınız olmadığı zaman yaş ilerledikçe bu sefer kafa hepten kopuyor. Bakın bugün radikal İslamcı arkadaşlarının çoğunun problemi şu. Babasından çok ciddi baskı görüyorlar. Kendilerini gerçekleştiremiyorlar. Ailelerin içerisinde kendi arzuları, kendi istekleri Olmuyor. Karşı cinse ergenlikten sonra çok ciddi bir ilgi besliyorlar ama yaklaşamıyorlar. Çünkü üzerlerinde ilginç bir baskı var. Yakalayamıyorlar. Onlara böyle dokunulmaz, nasıl konuşacağını dahi bilemiyorlar. Ve bu birikim, bu birikim biriktikçe üzerine ve diğer tarafta da radikal düşünceler bu yaptıklarını sürekli doğru bir şeymiş olduğunu yansıtıyor. Ama günümüz hayatında 2020 yılında 16 yaşında evlenip cinsel hayatını başkalarıyla uzaktan böyle gözlemleyerek yapamıyorsun abi. Kafa sapıtıyor. Herkes orada kız arkadaşıyla eğlenirken sen 30 yaşına kadar en çılgın, en güçlü çağlarında beklemek zorunda kalıyorsun. Sonra da ne oluyor? Sonra da o içine girdiğin kızgınlık bütün hayatını mahvediyor. Böyle olmamanız gerekiyor abi. Kendi hayatınızı kendi ellerinize almanız gerekiyor. Dedim ya, radikal İslamcı arkadaşlar bu tuzağa çok fena düşüyorlar. Ve düştükleri için sadece hayatı kendine zehir etmiyorlar. Öyle ki bu hayatı başkalarına da zehir etmek için eğlenenlere, hayattan mutlu olanlara, kız arkadaşı olanlara, kız arkadaşına sarılanlarına, elinden tutanlara bir kin besliyorlar. İlginç bir şekilde burunlarını başkalarının hayatına sokarak onları da kendi seviyesine çekmeye çalışıyorlar. Oysa ki bir erkek gerçekten alfaysa, gerçekten kendi kararlarını verebiliyorsa yeri geldiğinde kız arkadaşı olur. İlla tamam bu konuda hassasiyetleriniz olabilir. İlla cinsel ilişkiye gir demiyorum abi. Olabilir hassasiyetin ama bir kızla nasıl konuşacağını bilmen lazım, öğrenmen lazım 20'li yaşlarında. Bir kızı nasıl mutlu edeceğini öğrenebilmen lazım. Bir kızı üzmeden nasıl diyaloğa girebileceğini, bir ilişki kurabileceğini, onu dövmeden nasıl anlaşabileceğini, fiziki kuvvet kurmadan, hanzolaşmadan nasıl diyalog kurabileceğini bilmen lazım. Bunları 20'li yaşlarında öğrenmezsen 20'li yaşlarının sonunda ananın babanın sana bulduğu kızla evlenip sonra hem o kıza hayatı zehir edersin hem kendi hayatın zehir olur. Sonra 30'lu yaşların ortasında bu işin böyle olmadığını anladığında da sapıtık bir kafayla, elinde de maddi imkanların şansıyla her yere sulanmaya, geçmişinde yaptığın her şeyi yıkmaya başlarsın. Oysa ki 20'li yaşlarında daha özgür davranmak, daha kendini bulmak için çaba vermek 30'lu yaşlarında durulmana ve hayatı gerçekten İslami bir bakış açısıyla, muhafazakar bir bakış açısıyla yaşamak istiyorsan daha sakin, daha erdemli, ben geçmişimde yaptığımı yapmışım zaten, bunu öğrenmişim, bunların yanlış olduğunu görmüşüm belki düşüncesiyle daha doğru yöneltmene şans verir. Yani pişmanlık yapmadığım pişmanlığı geleceğini mahvedeceğine, ya ben yaptım ama o doğru değildi pişmanlığı geleceğini daha mutlu ve daha yere ayağa basar şekilde yapabilir. Çünkü arkadaşlar insanlar size istediği kadar akıl versin. Anneniz, babanız, hocanız, tarikat lideriniz, işte televizyonda dinlediğiniz o parayla size fetva veren hocalar, bunların söyledikleri bir kulağınızdan girer diğerinden çıkar. Kendiniz yaşayarak ne öğrenirseniz öğrenin.
Öğrenebilirsiniz zaten. Yani diğer türlü havada kaçar gider bu konular. Hiçbirisi sizde bir şey hissetmez. Kendinizi neden ben öyle değilim, neden ben öyle değilim, ben aslında niye kötü düşünüyorum, ben niye yoldan giden kadınların poposuna bakıyorum falan diye böyle çıkmazda bulursunuz kendinizi ve o Takva filminde olduğu gibi delirirsiniz işin sonunda. O film çok iyidir. Çok Türkiye'nin en iyi filmlerinden bir tanesidir. Aynı oradaki mürit gibi kafayı yiyip sonunda delirmeye başlarsınız. Sonra da birileri size işte Kamil'i, mürşit falan filan diye böyle o delirmelerinize tasavvufi kelimeler bulup sizi kutsamaya çalışır. Ama olan sizin hayatınıza, olan psikolojinize, olan kendi benliğinize olur. O yüzden sevgili dostlarım, uzatmayacağım. Özellikle erkek arkadaşlar, kendi hatanızı kendiniz yapın. İnsanlara zarar vermeyin. İyi niyetli olun. Ama kendinizi gerçekleştirmekten, kendinizi tanıma şansı elde etmekten kendinizi korkutmayın. Çünkü başkalarının sizin hayatınız üzerine verdiği fikirlerin %90'ı çöp. Onlar sizi kontrol etmek için davranıyorlar. Onlar sizi bir sürü olmanız için kontrol etmeye çalışıyorlar. Onlar kendi betalıklarını gizlemek için sizi de beta yapmaya çalışıyorlar. Abi, bu hayat sizin hayatınız. Bu hayatı çarçur edemezsiniz. Bu hayatı kendiniz dizayn etmelisiniz. Eğer etmezseniz işte bu agresiflikler içerisinde başkalarının hayatını da zehir etmeyi bir görevmiş gibi görüp bunu da din çerçevesine sokmaya çalışıp din makyajıyla yobazlaşarak aynı DAEŞ militanlarına dönüşme tehlikesiyle yüz yüze gelirsiniz. O yüzden bu söylediklerimi bence iyi dinleyin. Çünkü Türkiye'de size bu kadar açık konuşan fazla dost bulamazsınız. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler, sevgiler, saygılar.